Burada açma kapatma tuşu var. Şurada bir ışık yanıp sönüyor. Pil yeri burada. Şuradan vidayla vida ve tornavidası çıkıyor. Onunla beraber buradan pil yerini sabitliyorsunuz. Açılmasın diye. Şurada oyuncakların hep aynı girişi var. Şu tırnağa basacağız. Şu mandal yukarı çıktı. Böyle olduğunda şuradan şimdi şunu tutabilirsem tuttum. Mandalı açtık. Açtık, bastırdık parmağımla, şu parmağımla. Direkt çekip çıkartıyoruz ondan sonra burayı. Tek olunca böyle. Şöyle. Şu çapraz da koyabiliriz. Şöyle. Tamam. Pil şarjı takmak için pil yuvasını şu dişlere geçiyoruz. Pildeki yuvayı. Tık yapıyor. Açarken de şöyle. Şuradaki mandala basıyoruz. Görüyor musunuz? Şuradaki tırnak açıldı. Sonra bunu çekiyoruz. Bu kadar. Bu şekilde şimdi böyle takıyoruz. Taktık. Hı hı. Şöyle bir adaptör başlığı takıp prize takıyoruz ondan sonra. Şurada ışık yanıyor. Bakalım yeşil olacak mı? Dolduğunda. Tam dolduğunda böyle o kırmızı ışık sönüyor. Bir de bu el kumandası doğrusu. El kumandasını açacağız.
Parmak kısmı önde olacak şekilde baş parmağı buraya geçiriyoruz. Tırnak yerine şunu şimdi bunu da takıyoruz şu şekilde. Şu an bağlı, şu an dengede. Böyle yapınca ileri gidiyor. Durdu, geri. Durdu, dengede. Şimdi resimde şu parmak ucunu yukarı, tuşu yukarı ya koyun gibi gösteriyor ama bence böyle kenarda olması daha iyi, çünkü buradan basıp şöyle hareket edebiliyoruz. Bu tuşa basınca hareket ediyor. Bayağı da iyi. Çok hızlı hareket algılıyor. Eğer mesela kontrol ederken kontrol kaybettiniz, şaşırdınız. Hemen şurada kapatma tuşuna basın. Şimdi bastım ben, tabii tek elle olduğum için duruyor o zaman. Şu an hiçbir şekilde bunu çalıştıramıyorum. Kapatmak için de üç saniye basılı tutuyorduk sonrasında herhalde. Tekrardan deneyelim.